Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle videolar çekmiyordum. Onun için çok heyecanlıyım. Bakalım neler çıkacak ortaya. Şimdi küçük bir stres topu yapacağız. Evet, bu gördüğünüz su maymunlarıyla kocaman oldular bile. Şimdi bunu bu balonun içine nasıl yerleştireceğiz? Evet, böyle bir su şişesi kullanacağım. Önce bunun içine bir dolduralım bakalım bunları. Şimdi balonu iyice gererek bu su şişesinin ağzına yerleştirdim. Evet, bu da birazcık zor ama içindeki havayı alarak yavaş yavaş bu su maymunlarını doldurdum. Oo, süper oldu. Acayip zevkli, öneririm. Eğer evde varsa bu malzemeler hemen yapın. Şimdi işimiz biraz daha uzun. Ben de böyle yuvarlak kalıplar vardı ve sıcak saç maşası kullanacağım. Bunun için yardım alabilirsiniz tabii ki. Birazcık ısıttım. Isıttıktan sonra hemen şöyle bu yuvarlak kalıbın içine yerleştirdim ki bakın soğuduğunda böyle yuvarlak çıkıyor. Bununla küçük bir dondurma yapacağım. Fidget yapacağım. Biliyorsunuz fidgetlar bu ara çok moda. Mira da bunlardan yapmak istiyordu. Her gördüğümüz yerde de alalım diyor. Dur dedim, ben evde bunları yaparım. Evet, şimdi bu yuvarlakları böyle kenarında birazcık pay bırakarak kesiyorum. Bayağı güzel oldu, sertleşti. Aynen dondurma külahının üzerindeki dondurma gibi duruyor. Şimdi böyle bir mukavva kullanıyorum, sert bir mukavva. Bunu dondurma gibi keseceğim. Şöyle hafifçe çiziyorum. Ve bu kullandığım yuvarlağı kalıp olarak kullanıp iki tane de yuvarlak çiziyorum ki yaptığım bu yuvarlak dondurmalarla uysun birbirine. Evet, şimdi sarı eva kullanıyorum. Sarı evayı da aynı bu dondurmanın şeklinde keseceğim. Evet, iki tane sarı evam var aynı şekilde. Bir tanesi üstte, bir tanesi altta olacak. İlk önce bu yuvarlakları buraya yapıştırıyorum silikonla. Kenarlarında birazcık pay bırakmıştık ya. İşte o payları bu silikonla köşelere yapıştıracağız. Evet, yuvarlaklar yapıştı. Şimdi sıra sarı evalarda.
Evet, arkası da temiz oldu. Altına bir tane de böyle mukavvadan dondurmanın külahını yapabilirsiniz. Şimdi kenarları temiz görünsün diye sarı bir şerit kestim Eva'dan ince. Onu da aynen bu şekilde kenarlarına yapıştırıyorum. Evet, dondurmam güzel. Şimdi bu kalemlerle üzerine de şöyle çikolata sosu yapalım bakalım. Çikolata sosunu siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben böyle yeşiller ve turuncular kullandım. Kahverengi, beyaz da yapabilirsiniz. Bakalım şimdi test edelim. Oo, süper. Aynı gerçekleri gibi oldu. Şimdi üçüncü stres oyuncağımızda iki tane anahtarlık. Anahtarlıktan çıkartabilirsiniz bunları. 4 tane de boncuğa ihtiyacım var. Bu boncuklar daha büyük ya da daha küçük. Daha küçüğü çok anahtarlığın içine girmeyebilir. Daha büyük de kullanabilirsiniz. Evet, şimdi dördüncü ve son stres oyuncağımızdayız. Bu fidget'ları biliyorsunuzdur. Bezelyeler çok ünlü. Bu bezelyeler için şöyle 3 tane ahşap boncuk aldım. Yine yeşil evamı ısıtarak bezelye şeklini verdim. Gördüğünüz gibi bastırdım, kalıbını aldım. Şimdi şöyle üzerlerini yuvarlakça kestim. Aynı bezelye gibi oldu değil mi? Şimdi bu bezelyenin alt kısımlarına şöyle ikişer tane delik deliyorum. Ahşap boncuklardan bu lastikleri geçiriyorum gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu köşelerini, uçlarını bu demin deldiğim deliklerden geçireceğim. Onun için bir telle yardım alarak telden o lastikleri içeriye doğru çektim. Şimdi bu diğer ikisini de aynen bu şekilde yerleştirdim ve kenarları yine temiz görünsün diye ince bir şerit kesmiştim yeşil evadan. Onu da yine silikonla dikkatlice yapıştırdım. Şimdi bezelyelerimi süsleme zamanı. 3 tane bezelyenin üzerine yine siyah kalemimle suratlarına şekiller verdim. Siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz bu yüzleri. İsterseniz gözleri kapalı, isterseniz açık, gülen, ağlayan, bunları çeşitlendirebilirsiniz.
Bir tane de şöyle Eva'dan yaprak yapayım. Yaprağın damarlarını da çizince kalıyor zaten Eva'nın üstünde. Buna da bir tane delik açıp böyle anahtarlığımın üzerine ya da çantamın üzerine takmak için bir aparat ekliyorum. İşte bu oyuncağım da süper olacak. Gerçekten Mira bunlara bayılacak çünkü gerçekleriyle birebir oldu söyleyeyim. Evet, evde denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım videoyu beğendiniz arkadaşlar. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın eğer beğendiyseniz. Umikids Instagram sayfasına da sizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.